Sevgili dostlar, Yunanistan Ulusal İstihbarat Servisi N I S'in şu anda burada elemanları provokasyon peşinde. Bakın altını çiziyorum. Orman yangınları gibi pek çok menfi olayda rol oynayacak durumda elemanları bulunuyor. Suriye'nin kuzeyindeki teröristler sıranın kendisine geleceklerini biliyordu zaten. Amerika ile karşı karşıya gelmeyelim diyenler var. Biz zaten Amerika ile karşı karşıyayız ya, günaydın. Şimdi önümüzde çok önemli bir dosya var. E göreceğiz bakalım. Yani Türk ordusunun imkan ve kabiliyetlerini siz de tadacaksınız. Hepsini takip ediyoruz. Tüm yorumlarınız bizim için çok kıymetli. Ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir video analizde karşınızdayız. Sevgili dostlar, özellikle bir yandan Yunanistan'la savaş durumu söz konusu olmuşken diğer taraftan da Suriye'nin kuzeyine P Y D Y P G terör hücrelerine karşı yapılacak operasyonlar öncesi Türkiye'de gayri nizami harp teknikleriyle bir provokasyon, bir psikolojik harp peşinde olanlar var. Özellikle bakın buradan uyarıyorum, bu video vesilesiyle özellikle uyarmak istiyorum. Sevgili dostlar, Yunanistan Ulusal İstihbarat Servisi N I S'in şu anda burada elemanları provokasyon peşinde ve bununla alakalı bir takım emareler de var. Kendi kurdukları buradaki taşeron yapılarla özellikle orman yangınları gibi, bakın altını çiziyorum, orman yangınları gibi pek çok menfi olayda rol oynayacak durumda elemanları bulunuyor. Şu an bu provokasyon çeşidi de çok önemli. Çünkü psikolojik savaş, yani gayri nizami harp dediğimiz husus bir devlet için olmazsa olmaz önemli noktalardandır. Dolayısıyla bu bağlamda çok dikkatli olmamız gereken bir süreçten geçiyoruz. Özellikle işte biliyorsunuz güney taraflarda bazen orman yangınları çıkıyor. Bunların mesela geçtiğimiz bu geçen yıl başlayan orman yangınları vesaire o dönemlerde yaşananlara hep gördük ki bir provokasyon var. Tabii o terör örgütleri tarafından yapılmıştı. Özellikle Suriye istihbaratı destekli olduğu bir takım iddialardı El Muhaberat tarafından. Ama şimdi Yunanistan Ulusal İstihbarat Servisi N I S'in elemanları cirit atıyor. Çok dikkatli olmalıyız. Tabii istihbaratımız özellikle e, bu konuda önlem alıyordur. Hem Emniyet İstihbarat, hem Jandarma İstihbarat, hem de Milli İstihbarat Teşkilatı bu anlamda çalışmalarını sürdürüyor. Diğer bir provokasyon ve bir takım efendim iç kaosu bozucu hamleler de terör örgütleri o güneyimizdeki Y P G P Y D'nin taşeron buradaki elemanları tarafından yapılabilir. Çünkü Suriye biliyorsunuz özellikle Suriye'ye operasyon masada, Suriye'nin kuzeyine. Dolayısıyla orada Tel Rıfat Münbiç bölgesinde o terör hücreleri, koridorları yerle bir edilecek. Zaten sevgili dostlar, teröristler, o Suriye'nin kuzeyindeki teröristler sıranın kendisine geleceklerini biliyordu zaten. Pençe Kilit operasyonuyla İran kuzeyinde başlayan operasyonun diğer bir ikinci harekat kısmı da Suriye'nin kuzeyiydi. Çünkü her zaman söylediğimiz husus, İran kuzeyinden Suriye'nin kuzeyindeki o terör koridoruna Türk devleti, Türk ordusu kilidi vuracak. Yani bu olacak. Oradaki yapılara bu kilit vurulacak. Orada Amerikan askeri varmış. Amerika ile karşı karşıya gelmeyelim diyenler var. Biz zaten Amerika ile karşı karşıyayız. Ya günaydın. Türk devletinin sahada yaptığı tüm önemli hamlelerde Amerika Birleşik Devletleri hep karşısında.
Doğu Akdeniz'de karşısında, Libya'da karşısında, Karabağ'da gördük yine Azerbaycan'la birlikte Türkiye'nin de karşısında oldular, eleştirdiler. E bununla beraber sahada yaptığımız tüm önemli hamlelerde bunlar hep karşımızda. Barzani referandumunda Irak ordusuyla beraber ortak tatbikat yapıp Barzani referandumunun rafa kaldırılmasında büyük rol oynamıştık. O zaman da karşımızdaydılar. Yani bunlar Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin, yani devletimizin yaptığı her önemli saha hamlelerinde mutlaka Amerika karşımızda. Her zaman söylediğimiz husus sevgili dostlar, daha dilimize tüy bitti ya. Bugün Türkiye'nin kurmay aklına sorun. O kurmay aklıya, yani o paşalarımıza, general, orgenerallerimize vesaire önemli rütbedeki askerlerimiz, yani beyin takımında askeri kanattaki kişilere sorun, tehlikeyi nereden bekliyorsunuz? Hepsi Amerika'yı gösteriyor. Yani bu tesadüf değil, Atlantik'i gösteriyor. Yani bugün Türk devleti her ne olursa olsun Avrasya'da bu tarihi mevzilenme içine girmesinden dolayı Türkiye'yi bu anlamda cezalandırmaya çalışıyorlar. Önceki çektiğimiz videoda ne diyordu Trident Javelin tatbikatında, Norveç'teki NATO tatbikatında hatırlayın. Efendim S dört yüz alan bir ülke, işte bu ülke S dört yüz aldığı ülkeyle yakınlaşıyor vesaire diye giden o videoda anlattığımız savaş senaryosu silsilesi. E kim bu ülke? Türkiye. Bunlar zaten iki bin on sekizde kafaya koymuş. Türkiye'ye karşı bir harekatı kafaya koymuşlar. Yani dolayısıyla bu çok önemli. Bu anlamda P Y D ve Y P G kuvvetlerinin buradaki taşeron örgütleri vasıtasıyla da bir takım önemli menfi derecede etki bırakacak eylemler başlayabilir. Orman yangınları yine bakın zaten terör örgütleri Yunanistan istihbaratının elemanlarıyla sahada yakın. Bazı yabancı istihbarat teşkilatları var. Terör örgütlerine inanılmaz yakın. Mesela Mossad inanılmaz yakın. Yani P Y D, Y P G, hatta Peşmerge ile acayip yakındır. Peşmerge'yi eğitenlerden zaten Mossad'tır yani. O Kido'nun aynı şekilde Mossad'ın elit timi, diğer bölgelerindeki hepsi bunlar zaten eğiten kişiler yani Mossad'ın elemanları. E şimdi bakıyoruz Yunanistan İstihbaratı, Yunanistan Ulusal İstihbarat Teşkilatı. Aynı şekilde bu taşeron örgütleri P K K'nın türevlerini Y P G, P Y D eğiten aynı şekilde C I A aynı şekilde öyle. Diğer tarafta hemen hemen Alman istihbaratı B N D ile de ekonomik anlamda, ticari anlamda büyük yakınlıkları var terör örgütlerinin. Yani bu istihbarat teşkilatları zaten kendi içinde sürekli terör örgütlerini taşeron olarak kullanıyor. Şimdi Yunanistan istihbaratının o servisinin elemanlarının sahada olması, bu anlamda Türk-Yunan savaşı böyle tam da bir yere girmişken bu anlamda ön provokatörlükler başlayacak. Ön hazırlıklar, ön hamleler, iç kaosu bozucu, iç cepheyi yıkıcı bir takım önemli menfi anlamda sıkıntı oluşturabilecek olayları yapabilirler. Şimdi önümüzde çok önemli bir dosya var. Bununla alakalı çalışmalar bizim de kulağımıza geliyor. Ne olarak? Türkiye'deki o iç cepheyi sarsıp iç kaos çıkarma planı. Bakın bu plan çok tehlikeli bir plan. Yani bunu uzun zamandır zaten dikkat çekiyoruz. Ha, bu bir şekilde yapacaklar.
Yani bir devlet başka bir devletle savaşacağı zaman mutlaka iç cepheyi sarsmak isterler. Bir kaos oluşturmak isterler. Hele ki Türkiye öyle bir devlet ki dışarıdan yıkılamayacağı bildikleri için içten her zaman, ya Türk devletlerinin genel yapısı bu. Yani maalesef genelde hep kendi kendimizi yıkmışız veya içeriden çıktı, çıkan o menfi olaylarla efendim parçalanmışız. Bir sürü sıkıntılar olmuş. Geçmişte Türk devletlerinde bunun sayısız örneği var. E, dolayısıyla şimdi de o iç cepheyi sarsıcı bir iç kaos, bir iç savaş çıkarma gayretleri de devam ediyor. Ya bunu mülteciler üzerinden sayın, başka bir şeylerden sayın ama bunların ön hazırlıkları olur. Mesela orman yangınları. Bakın haberiniz var mı? Şu anda, şu anda ben bu videoyu çekerken, yani bu haberi gördüğüm için özellikle de söylemek istiyorum şimdi yeri gelmişken. Yunanistan'ın altmış beş noktasında orman yangınları var şu anda. Orman yangınları çıkmış durumda. İlginç yani orada da farklı bir şey oluyor. Bazı şeyler çok enteresan. O orman yangınlarını sanki Türk devleti yapmış gibi çevirip Türkiye'de karşı orman yangınları harekatını başlatabilirler. Yani bu psikolojik savaş çerçevesinde oluşan bir takım unsurlar bunlar. Yani orman yangınları, menfi provokasyonlar, birçok şey sayabiliriz. Yani bu anlamda çok dikkatli olmalıyız diye düşünüyorum. Ee, özellikle de iki seçenek, iki yer. Yani biri Yunanistan-Türkiye olası savaşı, biri de Suriye'nin kuzeyine yapılacak olan operasyon. İki taraftan da Türkiye'ye bir tehdit. Bakın yine söyleyeyim, dün Mazlum Kobani adındaki terörist Türkiye'yi tehdit etti. Biz Türkiye'nin dedi operasyon işte hususunu masada biliyoruz. Buradan Türkiye'yi uyarıyoruz. Biz zaten hazırlığımızı yaptık. Türk ordusu buraya girdiğinde çok kanlı çatışmalar yaşanacak ve Türkiye bu savaşı kaybedecek diye açıklama yaptılar. Ya sen kimsin ya? <laughs> Amerika'nın silahıyla, Amerika'nın silahlarıyla, Amerika'nın kucağında konuşan kukla bir adamsın ya. Mazlum Kobani kimsin sen yani? Seni orada zaten yani muhatap alan Amerika'ya çok şey söylemek istiyoruz ama işte o Amerika Birleşik Milletleri konuşana değil konuşturana bakmak lazım. Yoksa bunlar Amerika'nın silahlarıyla Amerika'nın kucağında oturup oradan Türkiye'yi tehdit ediyor. E göreceğiz bakalım yani Türk ordusunun imkan ve kabiliyetlerini siz de tadacaksınız. İran kuzeyindekilerin tattığı gibi siz de tadacaksınız. O yüzden bu adamlar bu operasyonu bildikleri için bu Türkiye'ye tehditleri boşuna değil. Burada o adamların Gaziantep tarafında, güney hattımızda, güney hattımızda çok fazla sayıda. Yani İstanbul, İzmir gibi büyük şehirleri söylemiyorum. Oradaki hücre yapılanmaları çok farklı. Orada daha detaylı araştırmalar yapıyor, takipler yapılıyor. Ama güney hattı çok karışık. Yani özellikle güney hattımızda, güney şehirlerimizde, illerimizde, Gaziantep gibi, Mersin gibi, Şanlıurfa gibi, Hatay, Antakya bu taraflarda bazı sıkıntılar var. Yani bunların kurduğu hücreler var. Bunlara karşı zaten sürekli operasyonlar güncel bir şekilde devam ediyor ama bazı hücreler de, terör hücreleri de sürekli kendini yenilediği için takip anlamında sıkıntı çekilebiliyor. O yüzden bunlar Orman yangınları gibi, yine altını çizelim. Bakın özetle orman yangınları gibi gayri nizami harp anlamında, psikolojik savaş anlamında Türkiye'yi, iç cepheyi çökertici bir takım hamleleri düşünüyorlar. Çok dikkatli olmamız gereken bir dönemden geçiyoruz. Bir tarafta Suriye'nin kuzeyine olası operasyon var. Oradaki terör koridorunu Türkiye tamamen bitirip güvenli hattı çekmek istiyor. Diğer tarafta da Yunanistan'ın ısrarla tehditleri, tehditkar hareketleri, özellikle Yunanistan'daki o on iki adanın silahlandırılması hususundan sonra adalar üzerinden de Türkiye'yi tehdit ediyorlar. Bakın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde de bu anlamda menfi olaylar başlayabilir. Yani orada orayı da kışkırtıcı hamleler yapabilirler Türkiye'yi zor durumda bırakmak için. Yani bütün bu hususlar zaten masada. Bunlarla alakalı daha detaylı videolar önümüzdeki yakın zamanda çekeceğim. Ama ben özellikle şimdi uyarı bir videosu çekmek istedim. Özet geçmek istedim. O yüzden çok dikkatli olalım. Bunları böyle normal gösteriyorlar gibi ama şu andan itibaren çıkacak her orman yangınında mutlaka bir provokasyon eli olabilir. O yüzden oradaki çiftçilerimiz, ormancılarımız, Orman Bölge Müdürlüğü vesaire hepsi, istihbaratımız çok dikkatli olmalı diye düşünüyorum. Sevgili dostlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Ayrıca siz de bu konuyla alakalı yorumlarınızı, görüşlerinizi videonun altında yorumlar yazarak belirtin. Hepsini takip ediyoruz. Tüm yorumlarınız bizim için çok kıymetli. Bunu da buradan söyleyelim. Hoşça kalın.